Özür dilerim, hani ben, benim öyle bir süre hesaplama şeyim yok ama hani konuya geldikçe konuşuyorum. Sizin ekleyeceğiniz bir şey vardı Sayın Andican.
Evet, bu bu değerlendirmeyi yaparken hep biz e, bir anlamda yerel seçimlerden yola çıkarak, yerel seçimde elde edilen sonuçlardan yola çıkarak önümüzdeki muhtemel genel seçimleri değerlendirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Şimdi yerel seçimlerdeki, biraz önce de söylendi, dinamikler genel seçimlerle ciddi bir farklılık gösterir. Hele hele bu rejim değişikliğinden sonra bu fark ciddi manada önümüzde. Şimdi yerel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi ciddi bir sıçrama yapmış görünüyor. A K P birkaç puan düşmüş görünüyor. Biz bu mukayeseden, bugün işte tele, gazetelerde de vardı, ee, Özgür Özel'in muhalefet e, yapma şeyini beğenisi ile Cumhurbaşkanı'nın yönetme beğenisi arasında bir birkaç puanlık böyle yukarı aşağı hareketler var.
Hı hı. Evet. Evet. Birinde artış, birinde azalış var. Biraz önce ifade ettiğim Metropol araştırması.
Bunlardan, bunlardan yola çıkarak bunlardan yola çıkarak bir muhayyel gelecek yaratmaya çalışıyoruz. Yani şimdi bakın, A K, Cumhur İttifakı'nın aldığı oylar, evet A K P'nin oyları düşmüştür ama Cumhuriyet, Cumhur İttifakı'nın oyları M H P on civarındaki oyuyla, yani o yerel seçimlerde beş görünüyor. Şeylere çıktığınız zaman biraz farklı bir yapı var. M H P'yi bugünkü anketlere de baktığınız zaman yine dokuz on civarında, otuz civarında yine yirmi dokuz otuz civarında bir A K P ile karşı karşıyayız. Bir de bir de genel seçimlerde büyük bir olasılıkla Cumhurbaşkanı adaylığını A K P'den, eğer Cumhurbaşkanı adayı Cumhurbaşkanı aday olacak ise onun adayını veya onun göstereceği adayı destekleme ihtimali çok yüksek olan bir yeniden refahla karşı karşıyayız.
Hı hı.
altı yedi civarında. Bunları topladığınız zaman ortaya kırk yedi, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz gibi, yani matematik, tabii ki matematik olarak bu böyledir demek istemiyorum ama bugünün, yani bu yerel seçimlerin de ortaya koyduğu bir gerçek bu.
Evet.
Anlatabildim mi? Şimdi siz böyle bir e, Cumhuriyet Halk Partisi tek başına e, otuz yedi aldı varsayıyoruz. Önümüzdeki seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin geçen seçimlerde olduğu gibi bir e, e, Cumhurbaşkanlığı seçimi açısından bahsediyorum. Bir blok oluşturup oluşturamayacağı soru işareti. Kendi başına girdiğini varsaydığımızda yani muhtemelen biraz daha farklı bir oy alabilecektir ama elliyi elli biri yakalayabilecek mi? Burada şu yanılgıya hiçbirimiz düşmeyelim. Yüzde e, Cumhurbaşkanlığı seçimi, parlamento seçimi ikisi birbirinden farklı bir şekilde değerlendirmek lazım. Parlamentoda siz yüzde otuz yedi oyla ciddi bir milletvekili elde edebilirsiniz. Ama parlamento çoğunluğunu elde edemezsiniz. Aynı şekilde siz yüzde otuz yedi, yüzde otuz sekiz hatta yüzde kırk oyla belki ciddi bir mesafe kat edersiniz ama Cumhurbaşkanı seçtirip seçtiremeyeceğiniz önemlidir.
Bu rejim ise Cumhurbaşkanlığı rejimi maalesef. Sakat bir rejim. elli artı bir. Ve bunu Cumhurbaşkanı'nın sabahtan akşama uğraşmasının temelinde bu yatıyor. Yani eğer elli artı bir olayı olmasa, e, birinci sırada bilmem kim e, alır, olursa o olur gibi bir durum olsa, o zaman çok daha farklı bir e, Türkiye ile karşı karşıya kalırız. Çok daha farklı bir siyasetle karşı karşıya kalırız. Şimdi biraz önce e, Sayın Bakan'ın söylediği şey, gerekirse sineyi millete dönmek. Yine bu parlamenter sistemin bir uygulamasıdır.
Evet, benim de dikkatimi çekti.
Evet, parlamento, yani başbakanın parlamentodan çıktığı, meclis, daha doğrusu hükümetin parlamentodan çıktığı ve parlamentonun başbakanı belirlediği ve o iktidarın bütün gücünün parlamentoda olduğu bir yönetim anlayışında otuz yedi kırk, şimdi söyleyeceğim.
Yani bu dönemde yapılamaz mı diyorsunuz? Hı.
otuz yedi kırk elli milletvekilinin ayrılması bile büyük gürültü koparabilir ve bir meşruiyet sorunu yaratabilir. Siz şimdi bir cumhurbaşkanlığı rejiminden bahsediyorsunuz. Cumhurbaşkanlığı rejiminde parlamentodaki sayının aslında teorik, teorik olarak hiçbir önemi yok. Yani parlamentoda Cumhurbaşkanı azınlık da olsa, azınlık da olsa şu anayasayla, şu e, maalesef iki buçuk milyon oyun e, şey yapılmasıyla, referandum, mühürsüz oyun kullanımıyla şey yapılan hileli anayasa kabulüyle o iktidarını devam ettiriyor.
Mühürsüz oy.
Ve kararnameyle ülke yönetiyor.
Kararnameyle yönettiği gibi bütçe en önemli, parlamenter sistemde en önemli şey bütçe. Bütçeyi kabul etmediğiniz zaman şey düşer, hükümet düşer.
Evet.
Veya bir gen soru verdiğiniz zaman hükümet düşer. Bunlar yok. Bunlar yok. Yani gen soru olayı yüzde bir tane şeyi suçlayabilmek için dört yüz şey, yani bir yüce divan olayı için dört yüz oya ihtiyaç var ya.
Gensoru kalktı zaten.
Anayasayı değiştirmen gerekiyor yani neredeyse. Yani buradan varmak istediğim şey şu. Bu rejimde şimdi Cumhuriyet Halk Partisi çıksın. Şu anda kaç milletvekili var bilmiyorum ama yüz otuz, diyelim ki yüz, yüz kırk.
yüz otuz dokuz galiba.
Biz sineyi millete dönüyoruz desin. Cumhurbaşkanının bu anayasaya göre, dikkat et, yani yasal açıdan etik olmamakla beraber yasal açıdan onun durumunu etkileyen bir şey var mı? Onun durumunu etkileyen bir şey var mı?
Şimdi peki. Peki.
Yani niye kendi <coughs> adam, çünkü ayrı bir oylamayla seçilmiş. Dikkat edin. Bu çok önemli bir şey. Ayrı bir oylamayla seçilmiş. Vatandaşın ayrı oyuyla seçilmiş. Vatandaşın ayrı bir şekilde kendisine verdiği oylarla seçilmiş. Dolayısıyla parlamentoda elli milletvekili ayrıldı, on milletvekili bilmem ne oldu falan. Hele hele bu Cumhurbaşkanından bahsediyoruz. Tayyip Erdoğan'dan bahsediyoruz.
Peki şimdi süremiz çok az kaldı.
Yer, yerinden, yerinden bir adım oynamaz bile yeniden seçime gidilir ve işte seçim içerisinde nasıl bir sonuç elde edilecekse Daha doğrusu yerel şey seçime gidilir.
Ben
Yani o e, istifa eden milletvekillerinin bulunduğu çevrelerde e, seçime gidilir ve
Gidilir diyorsun.
Ara seçim.
sonuç değişmez.
Şimdi bu anayasa diye vurgu yaptınız. Biraz önce de Sayın Fikri Sağlar özellikle Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un normalde gündemde anayasa yok sözlerini bizlere hatırlatmıştı. Peki niçin anayasa tartışması yapılıyor Fatih Ergin? Niye biz e, ısrarla, evet belki referanduma gidemez bu şartlar altında Erdoğan ama ya da A K P iktidarı, ama anayasanın değişmesi yönünde e, Sayın Erdoğan'ın bir talebi var.
Evet.
Israrı var.
Şimdi ben hemen manşetini atayım bu konunun. En başlığını atayım. Bir kere Türkiye'nin yeni bir anayasa ihtiyacı yok. Türkiye'nin Tayyip Erdoğan iktidarından ve bu rejimden kurtulmaya ihtiyacı var. Bir kere bunu söyleyelim. Peki şunu soralım. Bugün Tayyip Erdoğan ne istiyor da yapamıyor?
Tabii.
Değil mi? Yani biraz önce bahsettim.
Ben, ben bu soruyu televizyonlarda defalarca gündeme getirdim.
Yani rejim şahıslaşmış, şahıs da rejimleşmiş şu anda. Bir kararnameyle istediğini görevden alıyor. Yani şu an kanundan daha çok kararname çıkıyor ülkede bu sisteme geçildiğinden beri.
Evet.
Ki kararnameler de modern fermanlardır yani. Modern toplumlar kanunlarla yönetilir. Bunu da belirtelim. Bu sistemin bu millete bakış açısına, bu, bu sistem üzerinden bu millete nasıl baktıklarını. Ben ee, bir kere şunu düşünüyorum. Bir, Erdoğan'ın siyasi geleceği açısından bir önem taşıdığını düşünüyorum. Yani biraz önce bahsettik işte tekrar aday olmak isteyebilir, isteyecektir. Ee, anayasada e, bir düzenleme yaparak yeni anayasa üzerinden e, tekrar adaylığını, belki de ömür boyu adaylığını garanti almak, garanti altına almak isteyecek. Bu gündeme gelecektir. Yeni anayasa sürecine girildiğinde bu gündeme gelecektir. İkincisi, yeni anayasa tartışmalarını, bu iktidarın yeni anayasa ısrarını e, ideolojik kodlarından ayrı düşünmemek lazım. Yani ilk dört maddeyle sorunları olduğunu biliyoruz. Değil mi? Cumhuriyetle sorunları olduğunu biliyoruz.
Evet.
E, bunların tarihi, e, fesli malum merhumdan öğrendiğini, ilham aldığını biliyoruz. Ben aynı zamanda e, anayasa, yeni anayasa ısrarının ideolojik kodlarıyla da alakalı olduğunu düşünüyorum. Bakın Türkiye'de yeni bir toplum yaratılmaya çalışılıyor. Suriyeli